Oğlum.
Ilgaz. Bir yolunu bulacağım. Merak etme, tamam mı? Hemen delil bulacağım. Seni oradan çıkartacağım. Her gün itiraz dilekçesi yazacağım. Oradan çıkacaksın.
Biliyorum. Sen zaten elinden gelenin en iyisini yapıyorsun. Bu sınavı da vereceğiz ve bu son olacak.
Son olacak.
Benim gitmem gerekiyor.
Ilgaz.
Bu savaşımızın başlangıcı ve kazanacağız.
Kazanacağız. Ilgaz. Her gün geleceğim, tamam mı? Zaten çok fazla kalmayacaksın.
İyiyim ben, merak etme. Daha da iyi olacağım. Her gün gelmene de bir itirazım olmaz ama. Eren, bu Beylikdüzü'ndeki depoyla ilgili soruşturma dosyası lazım bana. Malum bendekilere el koydular.
Kaçakçılıktan Meral var, ondan alırım ben, hallederiz. Bu pisliği temizleyeceğiz kardeşim. Bu yanlışı düzelteceğiz, emin ol, tamam?
Eyvallah kardeşim. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Tamam. Buyurun savcım.
Sana güzel haberlerim var.
Bir dakika daha yetmedi bu. Neymiş bakalım.
Sana anlatmam gereken çok şey var sevgili müvekkilim.
Ha şimdi öyle olduk değil mi? Peki anlat bakalım, dinliyorum.
Tüm gün Yekta ile koşturduk ve...
Bir dakika, hiç hoşuma gitmiyor bu durum.
Eren'e de söyledim. Evet denize düştüm, yılana sarılıyorum ama şu an yılan da canının derdinde. Her şey kontrol altında, merak etme.
Dikkat et. Evet, sonuç.
Sonuç HTS kayıtlarına bakıldı. Ömer'le Hilmi'nin bir iletişimi varmış. Ben de yarın mahkemeye dilekçemi sunacağım. Senin serbest kalmanı isteyeceğim.
Yapma.
Neden?
Zaten hızlıca iddianameyi hazırlayıp ilk duruşmayı yapacaklar.
Evet, aynen öyle.
Ne toplarsan duruşmaya sakla, oradasın.
Tamam da neden?
Ömer akıllı. Tamam. Ama yeterince gücü var mı? Madem Yekta da arkasında değil, elinden tutup ona bu gücü veren kim?
Yani ben hiç eşlikçisi olduğunu düşünmemiştim. Yani gücünü kendi manyaklığından alıyor falan diye düşündüm.
Kendini Hilmi'nin yerine koy. İş de büyük. Ömer'i kendine denk görür mü? Yani yetinir mi sence Ömer'le?
Yani düşününce evet. Tecrübesiz tıfıl biri. İyi de kim yardım ediyor olabilir ki?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok ama biz tedbiri elden bırakmayalım.
Tamam. Şimdi de gelelim asıl sevimsiz haberime.
Kötü haber sona ha?
Eyüp, bu Çınar'ın arkadaşı var ya, Defne'nin yerini gösteren.
Hı hı.
Serdar'ın abisi çıktı. Cezaevinden çıkmasına da Ömer yardımcı olmuş. Yani Ömer'in eşlikçisi kim bilmiyorum ama bu pis işlerini yapan büyük ihtimalle Eyüp.
Gençler dikkatli olsun.
Sen merak etme, ben Grup Abel'in kulağını çektim.
Yine de gözünüz üzerlerinde olsun. Bu şapşallar durmayı bilemeyecektir çünkü.
Hazırsan şimdi de imzanın sahte olduğunu ispatlayacak yolu anlatmak isterim.
Anlat sevgilim. Keşke sabaha kadar dinleyebilsem seni böyle.
Müvekkillerimle hukuki boyutta kalmayı tercih ederim.
Hı hı. Takdir ettim, destekliyorum. Buyurun.
Şu an dünyanın en zor şeyi seni burada bırakıp gitmek.
Şimdi doğruca eve gidip dinlenmeni istiyorum. Sıcak bir banyo, ılık bir içecek, sonra hop yatak. Anlaştık mı?
Sensiz nasıl uyuyacağım?
70'lik bir hakimle koğuş paylaşan biri için koydu bu. Bize bilet al.
Ne bileti?
Otobüs, gemi, uçak, tren fark etmez. Bir bilet işte.
Nereye?
Sen karar ver. Bu ay sonuna.
Hemen gidip bakacağım. Duruşma için fazla yakışıklısın Sayın Savcım. Özledim.
Buradan çıkar beni. Ben sana göstereceğim özlem nasıl oluyor.
O iş bende müvekkilim.
Kolay gelsin.
Evet. Sanırım herkes burada. Başlayalım. Buyurun savcım.
Hakkında yapılan soruşturma sonucunda tarihi eser kaçakçılığı yapan örgütle işbirliği yaptığı, rüşvet aldığı, görevini kötüye kullandığı anlaşılan Ilgaz Kaya'nın sevk maddeleri gereği tecziyesine karar verilmesi kamu adına iddia talep olunur. Ayrıca yargı görevi yapan Ilgaz Kaya hakkında TCK 252'ye 7'de belirtildiği şekilde cezanın yarı oranında artırılması gerekmektedir.
Olur mu ya öyle bir şey? Yani...
Sessizlik lütfen.
Saat kaç? Abi gözünü seveyim bas. Ya abi biraz daha hızlı gidebilmemiz mümkün mü? Çok önemli bir duruşmaya yetişmemiz lazım çünkü.
Tabii ki kardeşim.
Bütün çirkin iddiaları reddediyor Sayın Hakim. Delillerin yanıltıcı olduğunu, bu kumpası kuran başka güçler olduğunu şimdi Yüce Mahkeme'ye sunmak istiyorum izninizle. Öncelikle savcılıktan talep ettiğimiz deliller dosyaya girmemiştir. Ilgaz Kaya'nın odasına giriş çıkış görüntüleri dosyaya eklenmemiştir. Aynı şekilde sanal cüzdan uygulamasının indirildiği tarihin incelenmediğini tespit ettik. Savcılığın görevi sadece şüphelinin aleyhine delil toplaması değil, aynı zamanda şüpheli lehine olan delilleri de temin etmek ve dosyada bulundurmaktır.
Görüntü yok çünkü içinde kayda değer bir şey yok.
Buna sayın savcım mı karar veriyor yoksa yüce mahkeme mi sayın hakim? Savcı beyin beni bu konuda bilgilendirmesini rica ediyorum.
Siz devam edin lütfen avukat hanım. Buyurun.
Bizim iddiamız Ilgaz Kaya'nın banka transfer yazısını imzalamadığı, dolayısıyla imzanın taklit edildiği. Asıl iddiamız şudur ki, imza olay gününden 2 gün önce Tilmen hukuka alınan CNC makinesiyle taklit edilmiştir. Söz konusu makinenin faturası zaten dosyada eklidir. Yine söz konusu makina Ömer Atamer'in verdiği talimatla alınmıştır.
Niye aldın bunu?
Ben almadım.
Almışsın işte, faturası orada.
Sen aldın.
Bahsettiğiniz fatura burada avukat hanım ama adı geçen şahsın aldığına dair deliliniz var mı?
Tabii Tilmen Hukuk Muhasebe Müdürü bu konuda tanıklık etmeye hazır Sayın Hakim.
Tamam, buyurun. Devam edin.
Demek ki Ilgaz Kaya'nın imza attığı iddia edilen evrak odasından çıktı ve sonra odaya geri döndü. Peki bu evrağı kim getirdi? Bu görüntülerin araştırılmasını ve dosyaya eklenmesini ivedilikle talep ediyoruz Sayın Hakim. Yine son anda elimize ulaşan bir delili Yüce Mahkeme'ye sunmak isterim izninizle. Teşekkürler. Sayın Hakim, gördüğünüz gibi iki imza da birbirinin aynısıdır. Biri Ilgaz Kaya'nın talimat verdiği iddia edilen günün sabahı kendi attığı imzadır, resmi evrağa aittir. Diğeri ise aynı gün içerisinde bankaya gönderilen talimat yazısı. Sayın Hakim, müsaadenizle kriminal uzmanına bir iki soru sormak isterim.
Buyurun.
Neredesin Çınar ya?
Açsana oğlum telefonunu.
Bir insanın milim şaşmadan birebir aynı imza atması mümkün müdür?
Hayır, değildir.
Kesin mi cevabınız? Yani ihtimal dahi mi yok? Hayır, ben denedim, başaramadım ama belki dünyanın bir yerinde milim milim aynı imza atabilecek biri vardır.
Bu imkansızdır.
Peki, teşekkürler. Sayın Hakim, gördüğünüz gibi Ilgaz Kaya'nın aynı imzayı iki kere üst üste atabilmesi mümkün değildir. Yani imza kopyalanmıştır.
Sayın Hakim, bu tez ortada sahte bir imza olduğunu iddia ediyor. Peki hangisinin gerçek olduğunu nasıl anlayacağız? Belki de imza bankaya verdiği talimattan kopya edildi.
O da bir ihtimal Sayın Savcım. Ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki ortada bir şüphe varsa sanık her daim şüpheden faydalanır. Bütün bu bilgiler doğrultusunda bütün ihtimallerin tekrar değerlendirilmesini, dosyadaki eksiklerin giderilmesini ve bu süre zarfında müvekkilimin serbest bırakılmasını talep ediyorum Sayın Hakim.
Çınar! Çınar! Oğlum neredesin lan? Çınar! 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 Çınar abicim. Çınar.
Dosyada eksikler var Sayın Savcım. Siz ne diyeceksiniz?
Haddim değil belki ama müsaadenizle belirtmek isterim ki eksikler tamamlanır ama suç değişmez Sayın Hakim. O yüzden Ilgaz Kaya'nın tutukluluğunun devam etmesi gerekmektedir.
Gereği düşünüldü. Dosyadaki eksiklerin tamamlanması için gerekli yerlere müzekkerelerin yazılmasına, Ilgaz Kaya'nın banka talimat yazısındaki imzasının bilir kişiler tarafından incelenmesine, Ilgaz Kaya'nın telefonuna indirilen sanal cüzdan uygulamasının hangi tarihte indirildiğinin tespitine, indirildiği zaman telefonunun sinyal verdiği yerin tespitine ve duruşmanın 3 Temmuz 2023 10.15'e ertelenmesine ve bu süre zarfında hakkında tutuklama kararı bulunan Ilgaz Kaya'nın tutuklama kararının kaldırılarak salıverilmesine karar verilmiştir.
Ceylin abla.
Sayın Hakim, kararınız yarım kaldı ama müsaadenizle.
Buyurun.
Galiba bir şey bulduk.
Ne oluyor?
Hatta bombayı bulduk.
Sayın Hakim, izninizle şu an elime geçen bir delili mahkemeye sunmak isterim. Görünen o ki suçlu şu an aramızda.
Nereye böyle Yakup?
Bu bibloyu savcının evine bırakıyorsun. Öyle hemen fark edilmeyen ama bulununca da çok sırıtmayan bir yer olsun. Sakın bir amatörlük yapayım deme. Yakalanma.
Vay arkadaş. Demek savcının imzasını böyle taklit ettin.
Zaptı açalım tekrar. Yazmaya devam et. Ilgaz Kaya'nın avukatı tarafından bazı görüntüler dosyaya ek olarak sunulmuştur. Görüntülerin yargılamanın esasına etki edeceğinden dosyaya alınmasına karar verildi. Duruşmaya devam olundu.
Sayın Hakim, bir sonraki celsede
Görüntüler izlendi. Savcının mütalası alındı.
beraatine.
Gereği düşünüldü. Duruşma salonunda hazır bulunan Ömer Atamer'in tutuklanmasına, Ilgaz Kaya'nın beraatine karar verilmiştir. Bir soruşturma daha sizi bekler Sayın Savcı. İddianamenize yeniden hazırlanın.
Başardık, başardık.
Başardın sevgilim.
Kendim için yaptım. Sensiz yaşayamam diye.